Herkese merhaba. Bir Astra J videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Bugünkü konumuz giriş seviyesi ve bazı orta paketlerde bulunmayan orta konsoldaki U S B portla alakalı. Bizim aracımız Edition paket. Biz aracımıza e, Sport ve Cosmo donanımında bulunan orta konsola U S B port uygulaması yaptık. Bunu nasıl yaptık? E, ben şimdi size bunu kısaca izah edeceğim. Arkadaşlar malzemelerimiz burada. Ben şimdi size detaylı bir şekilde anlatacağım. Ee, arkadaşlar bunun olması için e, aracınızın orijinalinde U S B yoksa eğer multimedyanız olması gerekiyor. E, aracın orijinalinde bulunan C D üç yüz gibi multimedya ile U S B'ye maalesef bunu dönüştüremiyoruz. Sadece A U X kalıyor. Bluetooth bağlayabilirsiniz, Bluetooth adaptörü, ama o da multimedya fiyatına geldiği için çok mantıklı değil. Ee, şimdi arkadaşlar genelde e, multimedya olmayan araca yapılan ilk iş multimedya takmak. Ama multimedya montajı yaparken genelde işlemin çabuk bitmesi için torpido gözüne arkadaşlar bir tane e, U S B kablo atıyorlar. E, siz buna flash bellek bağlıyorsunuz ve multimedyadan bu şekilde dinliyorsunuz. Ama torpidoyu açtığınız zaman orada bir tane kablo sallanıyor. E, çok hoş bir görüntü olmuyor. Aynı zamanda ulaşması da zor. Yani hareket esnasında, hareket etme esnasında eğer siz, e, U S B değiştirecekseniz bu çok zor oluyor. E, biz bunu bu şekilde, e, orta konsola aldık. E, orijinal işlemin aynısı. E, araçtan orijinal kablo, kablolarında veya aracın orijinal bir parçasında kesme biçme yapmıyoruz. Ben şimdi hemen size burada izah edeceğim. Arkadaşlar sizin burada gördüğünüz orta konsol aslında şu. Şimdi bakın Edition ve Edition Plus'larda bulunan parça bu. Sadece A U X girişi var. U S B girişi kapalı. Arkası da bu şekilde arkadaşlar. Normalde şurada gördüğünüz gibi bakın, e, A U X portu burada. U S B port yuvası var, e, ama kapalı. Şimdi arkadaşlar üç parça sipariş veriyoruz. Aynı parça çift tarafı, e, yuvalı. Şu şekilde. Bu gördüğünüz aynısı. Artı şuradaki iki U S B portun siparişini veriyoruz. yüz yetmiş yüz seksen lira civarında arkadaşlar. Ee, eğer ben bu parçayı düzgün keserim diyen arkadaşlar varsa bir yüz lira daha maliyeti düşürür arkadaşlar. Ama bu plastik kalın, onu söyleyeyim, ve kesmesi zor. Bir makinayla falan kesmeniz lazım. Falçata çok zamanınızı alır. Şimdi arkadaşlar biz bu işlemi nasıl yaptık?
Şimdi arkadaşlar parçamızı aldık. Servisten geldi. Şimdi bilmeyen arkadaşlar yorumdan yazabilir. Detaylı gösteririm ben onlara. Şu parçayı trim aparatıyla söküyoruz. Şurada bir yuvamız var. Altında bir plastik daha var. Onu da söküyoruz. Şu vites körü arkadaşlar bu orta kısma zaten geçmeli. Vida yok. Şu sağda solda iki vida var. Bu iki vidayı söktüğünüz zaman birçok arkadaş buna aşinadır vites altı L E D yapımından. Sonra arkadaşlar şu orta konsolu komple söküyoruz. Zaten alttaki iki vidayı söktüğünüz zaman bunların hepsi e, tırnaklı. E, arkadaşlar düzgün bir şekilde söktüğümüz zaman size çok büyük bir çalışma alanı kalıyor. Şu parçanın, yani şuranın arkası inanılmaz boş. Şimdi arkadaşlar bu parçamızı söktük ya da kestik. İşte örnek veriyorum, bu şekilde hazır hale getirdik. Şimdi arkadaşlar sizin burada gördüğünüz U S B port aslında şu tarz bir şey. Mantık olarak aynı. Bu sadece A U X. O arkadaşlar U S B. Şimdi arkadaşlar burada beş tane uç var. U S B portta da beş tane uç var. Bir tane U S B kablo alıyoruz. Ama arkadaşlar kaliteli bir şey olmasına dikkat edin. Önemli bu çünkü. Ee, U S B kısmı kalıyor arkadaşlar. Ee, diğer kısmı kesiyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kestiğiniz zaman burada size beş tane kablo çıkacak. dört tanesi yalıtılmış, ayrıyetten yalıtılmış. Bir tanesi de e, direkt kablo, yalıtımı yok. Bu yalıtımı olmayan şu dış şaseye ait. Şimdi arkadaşlar e, bu kabloyu buradan e, geçiriyorsunuz. Şu şekilde takıyorsunuz. E, şuradan geçirirken arkadaşlar şuradan ufak bir delik açıyorsunuz. Biraz ince işçilik gerektiriyor. İster buradan, ister buradaki beş e, noktadan lehim yapabilirsiniz. İnce bir lehim yapıyorsunuz. Çok hassas işçilik gerektiriyor burada. Ama e, arkadaşlar gelişi güzel yapmıyoruz. Niye gelişi güzel yapmıyoruz? Çünkü sizin burada görmüş olduğunuz, bakın bir, iki, üç, dört tane orada şey var. E, yuva var, metal. Artı şu dış yüzeyle beş. E, bunların bir sıralaması var. Şu an hatırlamıyorum ama e, eğer isteyen arkadaşlar olursa yorumlara yazsın. Ben evdeki notlarım arasından bakarım. Ee, arkadaşlar çünkü ya cihaza zarar verirsiniz ya flash belleğe zarar verirsiniz. Bağlantısının o yüzden sıralı ve düzgün olması lazım. Şimdi arkadaşlar e, bu kablomuzu e, şeye monte ettik, lehimledik. E, aparatımıza lehimledik.
Yani lehimlediğimizi varsayıyorum. Şimdi e, şu an ikinci videoda ekrana geliyordur büyük bir ihtimal. Şu tırnakların size ben nasıl açıldığını, e, parçaya nasıl zarar vermeden e, açmanız gerektiğini ikinci bir video olarak hemen ekrana getiriyorum arkadaşlar. Aksi takdirde çok uğraşırsınız çünkü altı tane tırnak var ve çok zor açılıyor. Yani yoksa parçaya zarar verirsiniz. Şimdi arkadaşlar, evet. Şimdi normalde siz e, multimedyanızı taktığınız zaman arkadaşlar şöyle bir U S B çıkışı olur. Biz ne yapıyoruz hemen arkadaşlar, şöyle sizin şu şekilde göstereyim. Tek elle biraz zor oluyor arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, bu dişi U S B kablosu multimedyadan gelen kablo. Bu bizim eklediğimiz kablo. E, şunu da normal şartlarda şu porta monte ettiğimiz zaman arkadaşlar bunun U S B port olduğunu düşünelim. Bunu arkadaşlar hemen örnek veriyorum. Şurada şuraya takıyoruz. Buraya taktığımız zaman şu şekilde aynı sizin ekranda gördüğünüz gibi U S B port olmuş oluyor. Ve buradan e, U S B port taktığınız zaman aynı orijinalindeki gibi torpidodaki kabloyu orta konsola almış oluyoruz. Böylece buradan orijinaldeki gibi e, şey yapmış oluyorsunuz. E, kullanabiliyorsunuz. E, gayet e, hoş ve premium duruyor bence. E, aracı donanım olarak bir üst seviyeye atıyor. E, anlattığım gibi çok da basit bir işlem. Şimdi genelde multimedyalarda arkadaşlar iki tane U S B çıkışı olur. E, birini sağ, diğerini sola takabilirsiniz. Ben e, A U X'u kullanmıyorum arkadaşlar. Çünkü e, A U X'ta gördüğünüz üzere üç tane çıkış var. İşte örnek veriyorum orta ve sağ sol stereo. Ama arkadaşlar e, ster, e, A U X kullandığınız zaman A U X analog çıkıştır. Yani sesin kalitesini düşürür. Bu kulakta çok anlaşılmaz. E, cidden böyle uzun süre profesyonel ses sistemi dinleyen kişiler bunu anlar. Ee, analog çıkış olduğu için ben tercih etmiyorum. Eğer aracınızda U S B varsa ya da Bluetooth, ikisinden birini kullanmanızı tavsiye ederim. Ben o yüzden A U X'u çıkardım. Yerine U S B portu ekledim arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. E, gayet de hoş durdu.
Ee, şimdi şöyle ufak bir detay var. Ben her iki yuvaya da U S B port takmanızı öneriyorum. Ama tabii kişiye göre değişir. Burada ben ille de e, A U X kullanacağım, bu benim, benim için çok e, önemli diyen arkadaşlar olursa eğer A U X da e, kullanabilir. Şimdi arkadaşlar şunu oturtturalım. Bakıyorum. Ee, doğru mu yapmışız? Oturmuyor. Evet, şunu hemen bir change yapalım. Evet. Şimdi arkadaşlar, şimdi şuraya U S B portu taktınız. Sol taraf zaten orijinal U S B port için. Onda herhangi bir sorun yok. Ama sağ tarafa da U S B takmak istiyorsanız arkadaşlar, şimdi burada şurada yuvalar aynıymış gibi gözüküyor ama aynı değil. Yani e, örnek veriyorum, normalde sol tarafa A U X'u, sağ tarafa da U S B portu tutturamıyorsunuz. E, burada ufak bir çalışma yapmanız lazım. E, onda problem yok. Bunu buraya tutturduğunuz zaman arkadaşlar bu sabit kalmayacaktır. U S B port anlamında konuşuyorum. Siz flaşı taktığınız zaman içeri göçecektir. O yüzden bunu, e, buraya arkadaşlar, e, silikonla sabitlemeniz lazım. Sıcak silikon işinizi görür. E, çünkü sökmesi kolaydır. Yarın öbür gün bir problem olursa kolay sökersiniz. Ama, e, Japon kullanırsanız, e, Japon'u sökmek çok zor olur. Parçaya da zarar verebilirsiniz. Sağ tarafa da U S B port eklediğiniz zaman, e, ve bunu silikonla sabitlediğiniz zaman herhangi bir sorun kalmayacaktır. Aynı zamanda şuralara, buradan kablo geçerken buraları da silikonlayın arkadaşlar. Çünkü parçayı oturttururken, e, sağa sola oynarsa lehimden kopabilir. Yapacağınız lehim yer çok dar olduğu için ince olacaktır. E, silikonladığınız zaman herhangi bir problem kalmayacak arkadaşlar. Benim aracım iki bin on yedi model. E, ben bu Tesla'yı da aynı yıl almıştım. üç yıldır da bu işlemi kullanıyorum. Herhangi bir problem yaşamadım. Şimdi ikinci uygulamaya gelelim. Arkadaşlar şimdi sol taraf normalde U S B port. Yani multimedya için kullanıyoruz şu portu. Ee, bana bir tane U S B port yettiği için multimedyada ben ikinci portu telefon şarjı olarak kullanmaya karar verdim. Peki onda nasıl yapıyoruz? Arkadaşlar yine aynı şekilde U S B portumuzun içini açıyoruz. Şuradan. Aynı az önce gösterdiğim gibi şuradan, e, bu kabloyu yine lehimliyoruz. Yine arkadaşlar, e, sıralama çok önemli dediğim gibi. Bakın buna çok dikkat edin. E, yoksa üzücü sonuçlar doğurur. Şimdi aynı şekilde yaptık arkadaşlar. Tabii buradaki işlem biraz daha farklı. Niye daha farklı? Çünkü burada enerjiye ihtiyaç duyacaksınız.
Şimdi arkadaşlar ee, bunu şu şekilde yapacağız. Yine aynı kablodan iki tane kesiyorsunuz. Bir tanesi U S B multimedyanın portu için. Şimdi arkadaşlar kestik. Örnek veriyorum. E, portumuza lehimledik bunu. Şimdi şu U S B kablonun ucunu arkadaşlar telefon şarjı için anlatıyorum. Şu tarz bir parça alıyorsunuz. Arkadaşlar ben bunu elli beş liraya aldım. Ee, internetteki bir platformdan. Bunun e, çakmaklık için olanları var. Normalde çok ucuz. O tarz bir şey almayın. Şimdi ekranda resmini e, size göstereceğim. Çünkü e, burayı sökmesi biraz zahmetli. Yani onlar e, bu hani üst geçitte satılan yirmi liralık on liralık e, aparatlar çabuk bozulur. Çabuk bozulacağı için telefonunuza zarar verebilir. Arkadaşlar şu tarz kaliteli bir şey almanızı tavsiye ederim. Ben e, bunun aynısını kullanıyorum üç yıldır ve herhangi bir sorun yaşamadım. E, şu iki nokta bire takarsanız telefonunuz daha hızlı şarj olur. Evet arkadaşlar, e, U S B portumuza kablomuzu bağladık. Lehimledik. E, oradan çıkan e, U S B kabloyu da e, gördüğünüz üzere e, on iki voltu beş volta düşüren ve U S B port haline dönüşen e, internetten aldığımız parçaya bağladık. Şimdi buna artı eksi on iki volt e, alacağız. Onu da nereden alacağız arkadaşlar? U S B portun şurada U S B portun hemen yanında duran çakmaklıktan alacağız. E, çünkü en yakın hat zaten orası. Başka bir yerden alma, almaya gerek yok. Araç çalıştığında çalışacak. Aktif halde araç e, stop ettiğinde, kontak çevirdiğinizde tekrar enerji gidecek. E, arkadaşlar oradan ek almanın herhangi bir zararı yok. Çünkü beş volt e, aracı herhangi bir yük getirmez. O yüzden e, o hattaki sigortanız atmaz. O konuda bir endişeniz olmasın. Şimdi arkadaşlar oradaki çak, e, çakmaklığın soketi e, şu tarz bir soket. E, tabii bu benzer bir soket. Aynısı değil, daha farklı. E, mavi ve gri olması lazım renklerinin ama çok emin değilim. E, gri ve kahverengi. Özür diliyorum arkadaşlar. Ama e, şimdi arkadaşlar şöyle bir şerit led alın elinize. Eğer avometre ile ölçüm yapamıyorsanız ya da hangisinin artı olduğunu bilmiyorsanız. Genelde arkadaşlar hemen şöyle bir tüyo vereyim. Bakarak da anlayabilirsiniz. Şöyle açtınız. E, yuvanın bakın nokta gibi gözüken kısmı artı. Kabloyu takip edin. Dış kısımda zaten eksidir. Ama siz e, buradan emin olamadınız. E, arkadaşlar avometreniz yok ya da elektrik bilginiz çok yok. Bakın hemen size daha basit bir yöntem göstereyim.
Arkadaşlar L E D'in kenarında bakın artı on iki diyor en başta. Baktığımız zaman siyah kablo. Siyah kabloyu bağlarsınız. Bu artı kablo zaten. Diğerleri eksi. Bağladınız. L E D'iniz yandıysa zaten doğru bağladınız. Demek ki bu, ben siyah diyorum ama sizin bağladığınız L E D'deki rengin kablosu daha farklı olabilir. Ee, doğru bağlantı yaptıysanız burada nerede artı yazıyorsa eğer o işin sağlaması doğrudur ve siz, e, direkt bağlantıyı yapabilirsiniz. Yanlış bağlarsanız parçayı yakarsınız. Şu parça yanabilir. O yüzden dikkat etmeniz gerekir. Şimdi arkadaşlar normalde şu soketin, e, kablosunu sıyırmamız lazım. E, ancak e, ben kablo sıyırmak istemiyorum diyen arkadaşlarım olursa, şimdi bakın bir ucu soket, ben bunu bu video için özel hazırladım. Normalde şuraya bağ takıyorsunuz. Takalım hemen. Bakın taktık. Tam oturtturmadım. Diğer ucunu arkadaşlar şöyle bir iğne bağlayabilirsiniz. İğne değil de bu. Ee, genelde soketlerde bulunan ayaklar. İşte fazla malzemeniz varsa ya da elektronikçiye gittiğiniz zaman böyle soket pinler var. Onlardan çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar e, kalınlıkları milim milim değişiyor. Çok da pahalı bir şey değil. Şimdi arkadaşlar şu şekilde. Ben size her detayı gösteriyorum. Ben kablomu sıyırmak istemiyorum e, diyen arkadaşlar. Bakın şurada şey var. Kablonun kenarları boş. Arkadaşlar şu şekilde taktığınız zaman tabi burada çok rahat giriyor ama normalde orayı kalınlaştıracaksınız arkadaşlar. Ona göre bir şey kullanacaksınız. Uç e, bu buradan oynamayacak. Tabi bunu böyle e, yapmakla iş bitmiyor arkadaşlar. Sağlamlaştırmak için bir tane şuradan kablo bağıyla bağlarsanız arkadaşlar. Tabi aynı şeyi diğer siyah kısım için de yapıyorsunuz. E, bu şekilde arkadaşlar bu hattan ek almış oluyorsunuz. Ve böylece kabloyu zedelemiyorsunuz. E, garantide bu durum anlaşılmaz ama e, oldu ki bir şey oldu, söktünüz yarın bir gün şu şekilde. Bakın arkadaşlar eski haline geri döndü. Bir problem olduğu zaman da arkadaşlar yaptığınız her işte şu şekilde soketler kullanın. Bakın böyle soketler kullandığınız zaman bir şey olduğu zaman değiştirmesi kolay olur. Şimdi arkadaşlar bu bağlantıyı dediğim gibi yaptık. Anlamayan arkadaşlar olursa özelden bana yazsın. Hiç problem değil, yardımcı olurum. Şimdi ne oldu? Çakmaklıktan enerjiyi aldık. Bunun U S B port olduğunu düşünelim. Arkadaşlar buraya şimdi beş volt enerji geliyor. Şimdi hemen bir test yapalım sizinle. Aracımızı bir çalıştıralım.
Şimdi arkadaşlar standart bir Samsung telefon. Bu, e, buraya her marka bir cihaz bağlayabilirsiniz. Ve U S B aparatı. Şimdi bakın ben şuraya hemen sizin için bir test yapacağım. Bakın arkadaşlar telefonumuz şarj oluyor. Hemen sizin için bir daha göstereceğim. Şu şekilde daha anlaşılır olsun. Kabloyu çıkardım. Bakın hemen telefonun ışığı yandı. Şimdi kablomuzu tekrar takacağım. Bakın telefon şu an şarj oluyor. Arkadaşlar bunu yaparak da ekstradan da e, yolda giderken telefonu şarj edebilirsiniz. Astra J C segmentinde arkadaşlar gayet elit, elit bir araç. Yaptığınız her donanımın, eklediğiniz her parçanın e, aracı premium, daha elit göstermesi lazım. D segmentine yakın olması lazım. Videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız lütfen beğenin ve gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar beni takipte kalın.